Evet arkadaşlar, bugün robota dönüşen değişik tank, uçak, hücum botu, arabaya dönüşen serimiz sayıları anlatacağız.
Şimdi ben bunları teker teker böyle göstereceğim yapılışını.
Evet Kıvanç. İlk önce neyi aldın eline?
Ha doğru, zaten bunların yapılışı vardır ama
Bir önceki videomuzda 2 tane sayı vardı ama şimdi 4 tane olunca 4'ünü de toplu çekelim dedik.
4 sayıyı da ben biliyorum.
Bu şu an elindeki hangisi?
400 400 1003.
Oradan başlayalım. 4103.
4103.
Evet.
Öyle bir rakam yani.
Evet şimdi
400 baba, 400 1003 deniyor buna.
evet. Hangisini yapıyorsun şu anda? Uçak olan mı?
Jet.
Evet. Kıvanç jet. 4'ü uçağa çevirdi şu an.
Hem merak eden varsa bunları nereden aldık diye. Her bütün toy shop'larda var.
Evet.
Özellikle de kapı girişlerine bakın. Çünkü biz oralardan falan aldık.
Kasaya yakın yerlerde oluyor yani.
Yani. Kasaya yakın bir yerlerden.
Evet. Yaptın mı uçağı?
Uçak tamam. Şimdi bunları yine kapatalım.
Şimdi bir gösterseydik uçağı önce.
Görmüşlerdir zaten.
Olsun. Gene bu başka bir video sonuçta. 4'e geri çevirdi Kıvanç. Öyle mi?
Hı hı. Ben çok hızlı yapıyorum çünkü elim alışık.
Olsun.
Bu çok eskidi, bu da.
Arkadaşlar da yavaş yap ki görsünler nasıl yapılıyor. Bu hangisi? 1 numara tanka dönüşen.
Zaten gösterilecek.
Tank olunca bir bakalım. Sonra geri döndürelim.
Böyle.
Bakalım.
Tank. Bu şekilde. Boom.
Şimdi geri bir yapıyor.
Geçenki iki videoda direkt sayılarını dönüştürmemiştik. Hatırlıyorsam doğru.
Evet.
Ama şimdi bu ikisi yeni.
Şimdi hangisi? Yeni yapıyoruz, evet. 0 olan.
Şununkini mecburen 3'e yeniden dönüştüreceğim.
Tamam, şimdi 0 yapıyorsun değil mi Kıvanç? Araba mı oluyor o?
Evet, yazalım. Askeri jip.
Oo, askeri jip yazıyor. Diğeri de tank ve savaş uçağıydı. Şimdi askeri jip yapıyor. 0 numara.
Evet, istediğiniz numarayı alabilirsiniz.
Karşınızdasın. Evet.
10 rakamı birleştir. Megabotsu
Yap. Ha, bu şekilde oluyor. Bütün sayılar birleşirse, bütün şeyler birleşirse,
oluştur. 10 tane rakam var yani.
evet, bütün sayılar birleşirse bu şekilde büyük bir robot oluyor.
Öyle diyelim.
İsteyen yapabilir ama bizde robot da var, şey de var. Merak etmediğimiz için bütün seriyi tabii ki almadık. Sevdiğimiz 4 rakamı aldık.
Bir de ben böyle bir şey istedim. Üstüne babaannem bunlardan aldı.
3 numarayı deden aldı değil mi?
Hı hı. Hadi bunu da çevirelim.
Bakalım, dur bir dakika, arabayı hemen bir gösterseydik önce.
Zaten arabanın şeyi ama o kadar basit yani.
Tamam, şu şekilde bir dakika.
Böyle bir şey. Dur. Benim elimde daha iyi gözüküyor. Benim elim küçük ya.
Evet.
Böyle. Ay.
Ama
Tamam gözüktü.
0 numarayı geri topluyor.
Fark ettiyseniz silahları şunlar ha. Yani orada silahlarını da gizlemiş. Ta 4'te de aynı şekilde. 4'ü tekrardan göstermedim. Haberiniz olsun.
Evet. Arkadaşlar çok eğlenceli. Hem de yanına taşımak için de kolay, ufak bir oyuncak. Cebe de sığıyor değil mi? Pantolonda falan.
Yani.
Evet, şimdi 3 numara. Hücum botu.
Hücum botu zaten yazıyor.
Evet.
Hücum botu denen şey.
Pocket Mob Horse.
Ama bu da çok dandik bir şey yani. Sakın 3'ü almayın. 3'ün ben dandik olmayacağını düşünüyorum.
3'ü tavsiye etmiyor 3'ü.
Evet. Niye 3'ü aldıysak ben de bilmiyorum.
Ha, öyle ayrı mı çıkıyor parçası?
Çıkıyor da takması çok
Geçmeli o. Yukarıdan geçirirsen Kıvanç daha kolay olur. Üstten, üstten, üstten.
geç.
Yo yo üstten. Komple.
Anladım ben senin dediğini baba.
Anladım. Şu şekilde.
Hah, dur dur.
Ha, oldu mu?
Şimdi
Şu tarafta yaparsan Kıvanç arkadaşlar da görsün. Kendini çok. Ha.
üst üste koyuyorum elimi çünkü bu o kadar zor bir şey ki çıkabiliyor.
En zorlayıcı bu herhalde.
Evet. Bir de bunun 3'e çevirmesi. Abi.
Onu döndürmek zorunda mısın?
Evet ama gördüğünüz gibi çok zor bir şey.
3 numara biraz
Sıkıcı.
zorluyor.
Ben bile bunu alırken niye aldığımı düşünmeden aldım. İşte böyle kandırıyorlar çocukları. En sonunda niye aldık diyorsunuz. Yani dandik olup olmadığını bu videoda görebilirsiniz.
Hayır, o biraz şekli biraz zor. Aslında dandikliğinden değil de
Dandik baba dandik.
şeklinden bence.
Gördüğünüz gibi burada da zorlandım.
Tamam, yavaş yavaş, acelemiz yok. Kırmadan.
Kıracağım elinde sonunda ben bunu yani.
Açılma şeyi vardır kolay onun bir yeri.
Yok ki baba, abartma.
Öyle mi?
Heh, dur. Yoksa bu açılacak mı? Açılmayacak yoksa bu ya. Vallahi gıcık oldum şundan ha.
Hı. Oldu gibi he?
Oldu. Dur. Şunu şuradan geçiriyoruz. Şöyle geçiriyoruz.
Bakalım.
Hücum botu da oldu.
Bakayım bir. Hemen hemen çevirmeyelim.
Ya dur dur ben.
Bir gösterelim. Elinde gösteren dur. Evet, bu şekilde. Aferin. Güzelce bir gösterdik hücum botu. Evet.
Bunlar füzeleri. Hadi bunu şimdi döndürelim.
Evet. Evet, şimdi döndürelim. Hı.
Ben bunu enayi botu diye anladım ama çok zorladığı için sinirimi bozdu bu.
Tamam, sakin yapmak lazım. Şu tarafa öne getirirsek Kıvanç, arkadan değil de biz de kameradan çekebilelim. Hı. Az kaldı gibi.
Az kaldı da sinir bozucu bu. İşte. Sinirimi bozdu.
Tamam, sakin babacığım.
Bu kadar zorlayıcı olduğunu düşünmedim.
Hı.
İlk başta aldığınızda yapamayabilirsiniz ama tabii bu videodan örnek alabilirsiniz. Yapılış kağıtlarında sadece robotun yapılışı var yani.
Evet, şöyle içinde kağıdı da var. Oradan
Gösteriliyor zaten.
yönlendirme yapıyor. 3 de bu şekilde.
Evet. Ters mi oldu?
Hah, evet. Bu şekilde evet.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir başka videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye.